Nissan'ın amacı, güvenli ve heyecan verici mobiliteye daha fazla erişimi desteklemektir. Nissan, bu yönde ilerleme kaydetmek için lityum iyon pil teknolojilerini geliştirmeye ve 2028 mali yılına kadar maliyeti %65 oranında azaltmak için kobalt içermeyen teknoloji sunmaya devam edecek. Nissan, 2028 mali yılına kadar tescilli tamamen katı hal pilleri (ASSB) ile EV'yi piyasaya sürmeyi ve 2024 mali yılı gibi erken bir tarihte Yokohama'da bir pilot tesis kurmayı hedefliyor. Çığır açan ASSB'nin piyasaya sürülmesiyle Nissan, EV'sini genişletebilecek segmentler arasında teklifler sunar ve daha dinamik performans sunar. ASSB'ler, şarj süresini 3'te 1'e indirerek elektrikli otomobilleri daha verimli ve erişilebilir hale getirecek. Ayrıca Nissan, ASSB'nin 2028 mali yılına kadar pil paketi maliyetini kWh başına 75 dolara indirmesini bekliyor ve gelecekte elektrikli araçlar ve benzinli araçlar arasında maliyet paritesi sağlamak için bunu kWh başına 65 dolara indirmeyi hedefliyor. Nissan, artan müşteri araç talebini karşılamak ve kullanımda olan artan sayıda EV'yi desteklemek için küresel bir pil tedarik sistemi kurmaya çalışıyor. Ortaklarıyla birlikte çalışan Nissan, küresel pil üretim kapasitesini 2026 mali yılına kadar 52 gigawatt-saatye ve 2030 mali yılına kadar 130 gigawatt-saatye çıkarmayı planlıyor. Nissan Ambition 2030'a rağmen şirket, gelişmiş sürücü desteği ve zeka teknolojilerini daha fazla müşteriye sunarak mobilitenin faydalarını genişletmeyi de hedefliyor. Bu birleşik çabalar aynı şekilde Nissan'ın yeni mobilite hizmetleri ve ortaklıklar kurma çabalarını da destekleyecektir. Nissan, 2026 mali yılına kadar ProPilot teknolojisini 2,5 milyonun üzerinde Nissan ve INFINITI aracına yaymayı hedefliyor. Şirket ayrıca, 2030 mali yılına kadar neredeyse her yeni modele yeni nesil LiDAR sistemlerini dahil etmeyi hedefleyen otonom araç teknolojilerini daha da geliştirecek. Nissan, farklı ülkelerin değişen ulaşım ihtiyaçlarını karşılamak için şehirlerde daha verimli mobilite ve kırsal alanlarda daha sürdürülebilir mobilite için yeni mobilite hizmetleri gerçekleştirmek için en uygun ortaklarla işbirliği yapacak. Mobilite ve ötesi için küresel ekosistem teknoloji yükseltmesine ek olarak Nissan, elektrikli otomobilleri daha rekabetçi hale getirmek için üretimi ve tedariki yerelleştirecek. Nissan, Birleşik Krallık'ta Japonya, Çin ve ABD dahil olmak üzere temel pazarlara sunulan benzersiz EV Hub konsepti EV 36 Zero'yu genişletecek. Araç akülerinin sürdürülebilir kalmasını sağlamak, 4R Energy ile 10 yıllık yeniden kullanım ve geri dönüşüm uzmanlığına dayanarak Nissan için bir öncelik olmaya devam edecek.
Şirket, pil yenileme tesislerini 2022 mali yılında Avrupa'da ve 2025 mali yılında ABD'de yeni konumlarla Japonya'nın ötesine genişletmeyi planlıyor. Nissan'ın yenileme altyapısı, enerji yönetiminde döngüsel bir ekonomiyi destekleyecek ve şirket, pillerini tamamen ticarileştirmeyi hedefliyor. 2020'lerin ortalarında araçtan her şeye ve ev akü sistemleri. Ayrıca şirket, 2026 yılına kadar şarj altyapısına 20 milyar yene kadar yatırım yapacak. Nissan, mobilite alanındaki inovasyon hızını artırırken, dünya çapında gelişmiş araştırma ve geliştirme alanında 3000'den fazla çalışanı işe alırken, mevcut iş gücünü yükseltmeye devam etmeyi planlıyor. Şirket ayrıca karbon nötr teknolojiler, elektrifikasyon, yazılım ve hizmetler gibi alanlarda maliyet tasarrufu ve ortak uzmanlık sağlamak için ittifak genelinde işbirliğini geliştirecek. Nissan NEXT dönüşüm planının ötesinde şirket, %5'in üzerinde konsolide faaliyet kar marjı ile işini uzun vadede sürdürecek.